Çetin Tecdelioğlu konuğumuz olacak. Hemen kendisine merhaba diyelim. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı. Çetin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar herkese.
Çok sağ olun efendim. Öncelikle üretim ve ihracatta acaba sektörünüz nasıl ilerliyor ve tabii durumu nedir?
Evet, biz İstanbul Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği olarak biliyorsunuz bakır, alüminyum, döküm, paslanmaz, mutfak eşyaları, armatür, mobilya aksesuarları gibi birçok sektörü içimizde barındırıyoruz. Yaklaşık 8 bine yakın üyemizle bu yıl 15 milyar dolar ihracatla kapatacağız. Bu bizim için gerçekten %20'ye yakın bir büyüme gerçekleştirdiğimiz 2022'de güzel aylarımızın geçtiği aylardı. Ama maalesef son 3. ve 4. kuartırda resesyonun dünyadaki ister istemez küçülmenin izleriyle bizde de talep düşmesi, sevkiyatlarda ötelemeler gibi ufak ufak sinyalleri almaya başladık. 2023 için beklentilerimiz yani evet dünyada hala fırsatlar var. Yakın coğrafyamızda 4 saatlik uçuş mesafesinde 50'ye yakın ülkede ciddi bir şekilde ulaşabileceğimiz, lojistik ağlarımızla çok hızlı bağlanabileceğimiz, hala alt sektörlerde tamamlayıcı birçok sektörde fırsatı yakalayabileceğimiz fırsatlar var. Bunu görüyoruz. Özellikle Avrupa Birliği'nde bu konuyla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Biz alüminyum deyip alüminyumun alt tamamlayıcı sektörlerini, bakır deyip bakırın alt tamamlayıcı birleşenleri ve sektörlerini, döküm ve mutfak eşyaları olsun, hırdavat sektörü olsun, armatür sektörü olsun, mobilya sektörü olsun, bunların hepsinde sektörel bazda, bölgesel ve ülkeler bazında çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili doğru ihtisaslaşmış fuarlara B2B'ler düzenleyerek ve alıcılarla buluşarak, sektörlerimizi buluşturarak daha fazla ihracatı nasıl yapabileceğimizi, katma değerli ihracatı nasıl oluşturabileceğimizle ilgili sektörel bazda çalışmalarımız heyecanla devam ediyor. Evet, 2023'te bir resesyon var, bir küçülmeyi görüyoruz. Bunun ayak izleri şimdiden gelmeye başladı. Ama biz bunu minimum düşüşle atlatmak için elimizden gelen gayreti İhracatçılar Birliği olarak yapıyoruz.
Tabii Türkiye üreterek, o üretimi de geliştirerek yoluna devam edecek. Tabii bütün bu üretimin de daha da arttırılabilmesi adına istihdamın artırılması lazım, yatırımların artırılması lazım. Böylesi bir tabloda tabii Türkiye'nin daha da hızlı üretmeye devam etmesi adına yine sizin sektörünüz bazında baktığımız zaman yatırımlar nasıl şekillendiriliyor?
Evet, maalesef yatırım iştahı şu anda çok yüksek değil. Yani 2019'da pandeminin başlaması, 2020, 21 ve 22'de Enflasyondaki düşük seyretme ve emtia fiyatlarında artıştan dolayı sektörlerimiz şu an para kazandılar. Geçmiş yıllarda kazandıkları parayı da hepsi daha fazla istihdam, daha fazla üretim, daha fazla inşaat, makina ve kapasite olarak yatırdık. Yani aslında şu anda yatırım yapacak pek şeyimiz de kalmadı. Önemli olan bu yaptığımız yatırımları şu an ölçek ekonomisinde daha fazla üretim yaparak üretimi daha çok arttırmayla ilgili gayretlerimiz devam ediyor. Yani ama 2023 ile ilgili ancak 2022'de başlamış olan yatırımların tamamlanması ve kapasitelerinin dolu dolu tüm dünyaya ihracat yapılması ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bir de öz kaynak sıkıntımız var. Biliyorsunuz biz bakırda da, alüminyumda da, paslanmazda da ham madde ile ilgili sıkıntılarımız var. Yani yurt dışıya bağımlı bir sektörleriz biz. Bu bağımlı olduğumuz sektörlerde mecburen ithalat yapmak zorunda kalıyoruz. %70'e yakın talebimizin yurt dışından karşılandığı bir ortamda ister istemez öz kaynak yetersizliği duyuyoruz. Bununla ilgili de finansmanla ilgili işletmelerimiz şu anda kapasite artımına gitseler dahi öz kaynakları yetmedikleri için maalesef ölçekte çok yüksekte üretim yaparak daha fazla ülkeye daha yüksek miktarlarda ihracat yapmak için şu an krediye ihtiyacımız var. Ama malum dünyada bir ekonomik bir sıkıntı ve Türkiye gerçekten ekonomik olarak zor günler hep beraber geçirdik. Bunu mümkün olabildiğince bertaraf edebilmek için Exim Bank bu konuda gerçekten çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir bankamız. İhracatçımıza her zaman çok destek oluyor. Devlet bankaları bu dönemde ufak ufak kredileri açmaya başladılar. Faiz oranları geri gelmeye başladı. İhracatçılar Birliği'nin himayesinde biliyorsunuz İGE AŞ adı altında kefalet karşılığı bir kredi yapısı kuruldu. Bu gerçekten sektörlere ilaç niteliğinde oldu ve her geçen günde İGE'nin kapsam alanı genişletiliyor ve bununla ilgili ihracatçılarımız daha fazla faydalanıyor. Şu anda 2500'den fazla firmanın faydalandığı bir kefalet karşılığı bir kredi sistemine dönüştü. Bu kredilerin büyümesi, ihracata çalışan firmalarımızın kefalet karşılığı kredilerini kullanması, öz kaynak yetersizliğini almış olduğu kefalet kredileriyle almış oldukları ham madde ve üzerine yaratacakları katma değerle daha fazla ihracat yapması bizi gerçekten rahatlatacak. Bir de malum bu net ihracatçı meselemiz var. Biz ham maddelerimizin %70'ten fazlasını ithal eder durumda olduğumuz zaman ki bu bakırda %90'lara, alüminyumda %85-90'lara varan oranda ithalata bağımlıyız. Hiçbir alüminyumcu firmamız, hiçbir bakırcı firmamız maalesef net ihracatçı olmuyor, olamıyor. Çünkü iç piyasası var. Getirdiği ham maddeyi iç piyasaya sattığı sürece net ihracatçı kavramının dışında kalıp Kredi kullanamıyor. Bununla ilgili Ticaret Bakanlığımıza görüşmelerimiz, Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla görüşmelerimiz var. Bununla ilgili bakanlıklardan sürpriz haberler bekliyoruz. İnşallah iç piyasa satışının düşürülerek değerlendirilmesi yönünde bir önerilerimiz oldu. Bunlar değerlendiriliyor. Net ihracatçı kavramında da bir değişiklik olursa finansmana ulaşımda çok daha rahatlamayı önümüzdeki günlerde göreceğimizi bekliyoruz.
Tabii demir ve demir dışı metallerde de yine ihracat hedefleri de geliştirilerek devam ediyor. Peki Türk demirini özellikle de yurt dışında cazip hale getiren ya da Türk üreticisinin o gücünü ortaya koyan özellikler neler? Diğer taraftan da o özellikler daha da cazip hale gelmesi adına nasıl geliştirilebilir?
Şöyle, biz yaklaşık 200'e yakın ülkeye 15 milyar dolar ihracat yapıyoruz. Yani Türkiye ihracatının %6'sı bizim İstanbul Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği'nden geçiyor. Yani gerçekten bugün alüminyum sektörümüz Avrupa Birliği'ndeki ülkelerde alüminyumun neredeyse fiyatını belirler konuma geldi. Geçen Almanya'daki fuara gittiğimizde yaklaşık 200'e yakın Türk firmasının orada katılımcı olduğunu, sektörde gerçekten alüminyum sektörünü domine eden, fiyatı belirleyen ve ciddi anlamda alt kırılımlarında, otomotivde, beyaz eşyada, inşaatta, ambalaj sektöründe birçok sektöre hizmet eden konuma gelmiş. Yani biz lojistik yakınlığımızla, hızlı teslimatımızla ve yakın ilişkiler ve bankacılık sistemimizde hızlı teslimatımızla biz ciddi anlamda farklılaşmış durumdayız. Keza bakırda da bu durum böyle. Paslanmaz mutfak ürünleri ve paslanmaz ürünlerde de böyle. Yani biz sektörleri iyi tanımlayıp doğru yerlerde katma değerli işler yapabilecek alıcılarla ihracatçılarımızı buluşturduğumuz zaman karşılıklı memnuniyet hem teslimattaki hem lojistik yakınlığımızdaki hem parsiyel olarak üretim yapabilme kapasitemizdeki ve ürün çeşitliliğimizdeki ve kalite olarak onlara hizmet edebilecek altyapıya sahip olduğumuz için biz her zaman cazip olan bir ülkeyiz, tercih edilen bir ülkeyiz. Bunların fırsatlarını her geçen gün görmeye başladık. Ama daha fazla B2B, daha fazla fuar, daha fazla ilişkiye ihtiyacımız var. Bunun için de sağ olsun Ticaret Bakanlığımızın ciddi anlamda destekleri var ve uzak pazarlarla ilgili de geçen yıl yayınlamış olduğu 18 ülke ve 40 milyar dolar ihracat hedefiyle bize vermiş olduğu hedefler var. Bu 18 ülkeye ekstra %20 gibi ilave destekler geldi. Biz bunlarla ilgili de İhracatçılar Birliği olarak uzak pazarlar stratejisinde özellikle Latin Amerika pazarına ve Kuzey Amerika pazarına çalışmalar yapıyoruz. Çok büyük bir coğrafya ve çok büyük bir volüm var. Miktarlar çok yüksek. Ölçek olarak çok yüksek talepler geliyor. Önemli olan bu talepleri karşılayabilecek, onlarla ilişkiyi kurabilecek, lojistik depolar oluşturup oralarda hızlı teslimat yapabilecek Altyapıyı hazırlamak. Bu konuyla ilgili de biz özellikle Meksika pazarı olsun, Brezilya olsun, Amerika'nın eyaletler bazında çalışmalarını yaparak her eyaletin kendi kurallarına ve koşullarına göre, sektörlerden beklentilerine göre çalışmalar yaparak bu çeşitlendirmeyi de yapmak istiyoruz. Malum biliyorsunuz ihracatımızın %50'den fazlası Avrupa Birliği ve Euro bazında olduğu için sektörlerimiz ciddi anlamda da Euro bazındaki paritenin düşmesinden dolayı bir kar erozyonuna uğradı. Bu kar erozyonundan dolayı dolar bazlı ihracatımızı daha fazla yapmayla ilgili bir hareket biz şu anda devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili de Latin Amerika pazarı ve Kuzey Amerika pazarı bizim için çok önemli. Oralarda katma değerli bir ihracatı yakalayıp ihracatımıza pozitif yönde katkılar sunacağını tahmin ediyoruz.
Peki tabii üretim süreçlerinde de enerji kullanımını verimli hale getirmek ya da yenilenebilir enerjiyle beraber üretim süreçlerini desteklemek, maliyetleri düşürmek de büyük bir önem taşıyor. O noktada peki bir yatırım planı, yatırımları arttırma ya da buna benzer tabii gelişimler ya da verimliliği arttıracak acaba yöntemler düşünülüyor mu sektörünüzde?
Çok haklısınız. Bu konuyla ilgili biliyorsunuz dünyada enerjinin bir fırtınası ve bir kasırgası halinde şu an tüm dünya çok ciddi anlamda enerjiyle ilgili bir zor durum yaşıyor. Türkiye'de tabii bundan ister istemez nasibini almış durumda. Hem elektrikte de hem doğalgazda da kat be kat artan fiyatlarımız maliyetler üzerindeki yüzdeleri çok yükseltti. Özellikle alüminyum sektöründe %40'lara varan maliyet, bakır sektöründe %30'lara varan maliyet rekabet gücümüzü ciddi anlamda zorluyor. Ve Avrupa Birliği'nde enerji fiyatlarında sektörel bazda tarife uygulaması, enerji yoğun sektörlerdeki tarifelerle o sektörlerin teşvik ve destek etmesi bizi sektörel bazda tarife ile ilgili bakanlığımıza biz başvurularımızı yaptık. Ama bu konuyla ilgili maalesef girişimlerde bulunduk ve haber beklemekteyiz. Yani enerji yoğun tüketimi olan sektörler ciddi anlamda tarife olarak ayrı bir tarife, ayrı bir fiyatlandırma yapılması için biz bir haber bekliyoruz. Diğer bir konu sürdürülebilirlik, yeşil karbon ayak izi, yeşil enerji dediğimiz konular. Bununla ilgili zaten Avrupa Birliği'nin önümüzdeki dönemde uygulamaya geçeceği, bununla ilgili takip yapacağı, karbon ayak izi ile ilgili sertifika programları ve bunlarla ilgili takiplerle ilgili biz sektörleri algı operasyonu şeklinde neler yapmaları gerektiğini, yeşil enerjiye dönüşümle ilgili nasıl ve nasıl sertifikalara ulaşabilecekleriyle ilgili sürekli Ticaret Bakanlığı'ndaki uzman arkadaşlarımızla birlikte toplantılar yapıyoruz. Daha birçok aslında Avrupa Birliği'nin de mevzuatı oturmuş değil, belli kurallar ve koşullar belirlenmiş değil ama neler nasıl olacağı ile ilgili özellikle firmalarımıza Yeşil enerji konusunda rüzgar ve güneş enerjisini öneriyoruz.
Evet.
Rüzgarla ve güneşle ilgili biliyorsunuz müthiş bir yatırım yapılıyor. Şu anda fabrikalarımızın çatıları neredeyse tamamı güneşe dönmeyle ilgili GES yatırımları devam ediyor. Bununla ilgili bakanlığımız da trafo gücümüzün 2 katı kadar yatırım yapabilmeyle ilgili önümüzü açtı.
Evet.
Ayrıca dağıtım bölgelerinde enerjinin mahsuplaşması ile ilgili farklı lokasyonlarda bile olsa mahsuplaşma ile ilgili önümüzü açtı. Şu an ciddi bir yatırım var. Güneş enerjisi sektöründe yatırımlar devam ediyor. Bakıldığı zaman 2,5 yıl, 3 yıl gibi enerji maliyetlerimizin geri yatırımın dönüşü gibi kısa bir süreye döndü. Şu an çok cazip. Ama çok büyük bir talep var. Ruhsatımızın alınması ve tekrardan panellerin gelmesi, kurulması yaklaşık bir 9 ay, 1 yılı bulan bir süreç.
Evet.
Ama işletmelerimiz şu anda ciddi anlamda bu yatırımları yapıp yeşil enerjiyle üretimlerini zenginleştirmeye ki bunun dışında tasarruf yaparak çevreye ve doğaya ve geri dönüşümle ilgili yatırımlarla ilgili sürekli onları nasıl yapmaları gerektiğini, Avrupa'nın nasıl beklenti içine girdiğini, bununla ilgili biz toplantılar yaparak yatırımlarını yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Çetin Bey, çok çok teşekkürler. Tabii üretimle, yatırımlarla beraber de Türkiye yoluna devam edecek. Çok sağ olun efendim tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun.
Çok sağ olun.